Ulthera ve Thermage ikisi de çok güçlü F D A onayı olan cihazlar. Ameliyatsız yüz germede kullandığımız cihazlar. Farkları neler? Bir kere teknolojileri farklı. Ulthera dediğimiz zaman fokus ultrason teknolojisine sahip. Yani odaklayarak ısıtıyor. Cildin altındaki üç buçuk, bir buçuk, dört milimetre uzaktaki alanları fokuslayarak yani odaklayarak ısıtıyor. O bölgede aslında yanıklar oluşturuyor küçük küçük ve o yanıkların uyarısıyla aslında kolajen simülasyonu yapıyor. Böylece lift dediğimiz germe efekti yaratıyor. Thermage ne yapıyor? Thermage monopolar radyofrekans. Yani odaklayarak değil ama o cildin altındaki kasa kadar olan alandaki bütün kolajen lifleri olduğu gibi bütünüyle ısıtıyor. Yani birinde aldığımız efekt odaklanma ve o noktada aslında bir ısıtma efekti, kolajeni uyarma efekti, diğerinde bütünsel bir efekt. Dolayısıyla ben hastalarımı ayırıyorum. Daha genç yaşta yağ dokusu fazla, kalın ciltler eğer varsa o zaman Ulthera'yı daha çok uyguluyorum ya da bölgesel istiyor. Yani diyor ki sadece ben işte gıdımdan rahatsızım, alt yüzümdeki bu yanaklarımın genişliğinden, çenemin genişliğinden rahatsızım. Sadece gözlerim azıcık kalksın istiyorum. O zaman Ulthera uygulaması daha doğru oluyor. Çünkü Thermage içinde dokuz yüz ya da bin iki yüz atımlık olan başlıkları var. Yani biz bunu dolayısıyla tüm her yere dağıtıyoruz. Yani yüz, alın, bütün yüz, gıdı bölgesi, boyun, dekolte, bin iki yüz atımlık total body tip dediğimiz başlık var daha kalın ciltler için. Onu bazen kol, kollara, kol içlerindeki o sıkılaşma için de kullanıyoruz. Dolayısıyla hasta seçimi burada cildin inceliği, kalınlığı, cilt altı dokunun kalınlığı, hastanın yaşı, aynı zamanda neye ihtiyacı var? Daha çok germeye mi ihtiyacı var? Yoksa birazcık yağlanma dokusu fazla, bunların da mı gitmesini istiyor? Hepsi için farklı farklı uygulamalar yapıyoruz. Kombinasyonları da farklı. İkisini aynı anda değil ama farklı zamanlarda aynı hastaya da uygulayabiliyoruz. Dolayısıyla Ulthera ve Thermage ya da her ikisinden bir tanesi ya da birlikte uygulaması. Bunlar doktorunuzla birlikte karar vermeniz gereken bir durum.